Evet, merhabalar herkese. Bugün sizlere kısaca sağlıklı çocuk sahibi olabilmek için neler yapmamız gerekiyor hayatımızda, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki beslenme, dengeli ve düzenli beslenme bizim için çok önemli. Sebze, et, süt, yoğurt, peynir, yumurta ağırlıklı beslenme ve katkı maddeli olan gıdalardan uzak durma çok çok önemli. Ve gebelik planlamadan üç ay önce mutlaka folik asit desteği ve omega üç takviyesi ben önermekteyim. Sigara ve alkolden uzak durmamız gerekiyor, stresten uzak durmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten bunlar sperm ve yumurta kalitesini olumsuz yönde etkilemekte. Bunun dışında obezite, özellikle obezite karın çevresindeki yağlanma kadınlarda insülin direncine yol açmakta. İnsülin direnci de gebelik oranlarını olumsuz miktarda etkilemektedir. Demek ki önemli olan dengeli besleneceğiz, spor yapacağız, sigara, alkol, kahveden mümkün olduğu kadar stresten uzak duracağız. Görüşmek üzere.